A, B, C sınıfı iş güvenliği uzmanlarımız var. Hümeyra Hanım, iki hekimiz burada. Hem muayeneler yapıyoruz. Yaklaşık iki bin kişiye, bin yedi yüz elli kişinin muayenesini, işe girişini hepsini gerçekleştiriyoruz. Sanayi yok ama iki katı Aydın ilinde yetişiyor kestane. Ee, biz şimdi başkanın talimatıyla kestane şekerlerini e, burada başlattık. E, satışta da sunuldu ve Meşrutiyet'te sekiz tane daha açacağız.
Haksızlık yapıldığını biliyorum. Maaşlarınızın az olduğunu biliyorum. Şiddete maruz kaldığınızı, hepsini, bunların hepsini biliyorum. Ama bu ülke bizim. Yani sizin. Bunu değiştirmek, dönüştürmek sizin gibi aydın insanlar sayesinde olabilecek. Yani özgür bir ortamda bütün düşüncelerinizi uygarlık içerisinde uygar bir şekilde tartışabildiğiniz bir ortamı istiyoruz. Herkesin çalıştığı, ürettiği, hakça paylaşıldığı bir düzen istiyoruz. Ve sizin gibi çocuklara, yani I Q'su yüksek çocuk insanlara ihtiyacımız var. Bizi yalnız bırakmayın.